Merhaba arkadaşlar. Bugün video çekeceğim. Otoristesi ile şehir videosu. Şimdi girelim. Başlattım. Maç mı bu? Otorite. Şehir diyor ama 3 yazılmış. Allah eşleşiliyor. Nasıl? İlk kez deneyeceğim ben bunu. Sezon Fatih seri oyunda. Ondan. Şundan bakalım. Girdik. Black Gun, B, P, D, Red, Blood. Bunlar ne ya arkadaşlar? Ben ilk kez giriyorum buna. Otorite şehire ilk kez giriyorum. Siz girdiniz mi? Oynadınız mı? Ben ilk kez gireceğim buna. Bu ne lan? E bu sokak.
Please get ready.
Oraya mı gideceğiz şimdi? Ne yapacağız? Benim kafam karıştı. Oraya mı gidiyoruz? Baby Doll'a mı? Gidelim. Lan. Lan. Kar 98'i seçeceğim. Hayırdır lan? Aa! Kar 98 ben oynanılmaz abi. Pompalı.
I need a weapon.
Sen botsun bu. Ya abi sen aa. Merhaba. Ah. Lan adam pompalıyla öldürüyor ben. Kar 98'i Allah'ım ya.
Oo Rüstem, bastın bası geliyorsun maşallah. Gel gel.
Anamız. Arkadaşlar bu nasıl oluyor? Lan ele geçirmişler, basın.
The red team is leading.
As domination enters the second half.
Hadi gel bakayım sen buraya. Blok bizim lan. Bizim. Ele geçirmem ben. Lan bana saldırıyor. Öldürün. P90 alayım lan bir. Gel lan şimdi buraya. Au! Abi, AKM de abi, AKM de abi. Kar 98'dir de abi. Kar 98'dir de abi. Alırsın. Abi Kar 98'den imkansızdır almak ha.
The red team will soon take over a base. Reloading. Cover me. Reloading. Cover me.
Bak benim de. Abi adam tabancayla alıyor. Ya arkadaşlar bu nasıl bir şehir macerası? Böyle bir ananı or avradını. Aa, aldım lan. Can biri yok, can yok, can yok. Can yok. Abi lovu al, abi lo be, abi lo al, abi lo. Abi lo saldır, saldır, saldır. Ben geçtim lan buraya şimdi. Hadi bakayım. Abi lo. Bizde lan. Ondan sonra. Ah, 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 ah. Aldım. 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 Aldım.
Abi buraya hiç kimse gelmez ha. Kar 98'imi çekerim abi.
The blue team is leading as domination enters the second half.
Çekerim abi. Kar 98'imi çekerim abi. Lan kar 98 gitti. Kar 98. Kar 90'ım. Uzaktan aldım. Beş. Buradan da aldım. 5. Abi ben bunu almam lazım. Ananı. Mermi yok. Mermi yok. Mermi yok. Abi mermi yok. Mıro sıkıyorlardır Mıro. Mıro anamlar sıkıyor ananı. Bombasanız amına. Adamlar sıkıyorlar. Zayla burada can derdi. Aman ha. Hadi bakayım. Aferin. Ananı s**eyim senin ben Victor.
The blue team will capture the base in 10 seconds.
Victor. Senin yapacağın işin içine sıkarım ha ben. Abi lan. C blok, C blok koş. Anam lan. Ya oğlum ben niye ölüyorum ya?
Ya bak orası. Bunun çocuğu. Sabahtan beri oradayım ben. Ananı or avra. Yo yo, o silah yok ki abi. Ben de kar 98 çekerim tek atan. Abi yuh ama ya. Arkadaşlar yuh ama ya. Siktim. Ha? Pompalı çek. Sen daha iyi. Bas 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 bas. Ah ah ah.
Domination enters the second half.
Öyle zannediyordu. Az sonra yaşanacaklar savaşın seyrini tamamen değiştirmek üzereydi. Oyun beni basit bir protokol olarak oynamak zannediyor. Gelişmiş haline savaşa nasıl katkı sağlayabilirim hiçbir fikrim yok. Şu lazerlere, uçan uçaklara falan bakın. Bunları nasıl karşı koyabilirim ki? Oh, işte bizim askerlerden bir tanesi orada. Otobotların yanından ayrılmasın. Savaşların canlı
Ya abi. Adam çok güçlü.
Megatron? Hayır, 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 hayır. İşte bu hiç iyi olmadı abi. Megatron'un gelmesi savaşın seyrini tamamen değiştirebilir.
Otobotlar karşı koyamaz. Cybertron ölüyor ve artık buranın yeni sahibi benim.
The red team will soon take over a base.
Otobotlar kaçın. Kendinizi kurtarın. Şimdi Decepticonlar önünde diz
Amına koyacağım.
Cybertron, gezegenimiz yok olmak üzere. Decepticonlar her şeyi ele geçirmiş. Otobotlar bir bir Decepticonlar tarafından imha ediliyor. Sıranın bana gelmesi an meselesi.
Üzülmeyin Autobotlar. Geride bıraktığınız hurda parçaları boşa gitmeyecek. İşte geliyor.
Oh, hey, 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 dur, dur, dur. Herkes geri çekilsin.
Of.
Patlattı. Decepticonlar kafayı yemiş.
Zor arkadaşlar ya. Dur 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 dur.
Bumblebee de burada. İşte bu. Otobot yanımızdayken sırtımız yere gelmez. Galiba haklısın Ironhide. Eğer yaşamak istiyorsak gezegeni terk etmekten başka çaremiz yok.
Hı.
Ya kıyamam. Üzülme Bumblebee. Mutlaka daha güçlü olarak Daha hızlı bitireceğiz. Ama şu anda gitmeliyiz. Öyle
Tamam. Şuna binelim arkadaşlar artık. Hadi. Sıkıldım gerçekten. Arkadaşlar burada bitireyim o zaman. Ya da yok ya, biraz daha hadi. Biraz daha şey yapalım.
Hayır. Kaçın kaçın
Hmm.
bizim kaçmamızı engelleyecek. Koş Bumblebee koş. Ironhide başının çaresine bakar. Buradan gitmeliyiz. Ve işte böylelikle Bumblebee ile kaçış kapsüllerini atladık. Ve buraya fırsat bulamadı. Artık kalkışa geçti. Ironhide'ı geride bırakmış olabilirim. Ama başka çarem yok.
Hadi ya. Bu olmuyor arkadaşlar. Biz de ne yapalım? Taarruz. Taarruz diye bir şey yapalım. Harabeler. Harabeler de şey oluyor. Giriş yaptık arkadaşlar. Şimdi oynayacağız. Harabeler diyor. Harabeler nasıl bir yer göreceğiz.
Tam ortasında bulmuştu. Burada yapayalnız olduğunu fark etmişti.
Hadi bakalım. Ama bu Optimus Prime yeni gelen güncellemesi çok güzel, sevdim. O P90 var ya. Gerçekten sevdim abi. UMP çektim.
Hayır. İnsanlar değil. Decepticon. Biz dünyaya gelirken olanlar. Eyvah bak bu taraftan da geliyorlar.
Hadi bakalım. İlk girişimiz hayırlı olsun. Oh. Kim bomba çıktı?
Head toward this point.
Bak üzerime doğru gelmeyin vallahi fena yaparım. Herkesin ufak uğraştığım şeye bak. Eyvah şimdi bayıldım.
Cover me!
Ah! Of ya. Sinirlendim. Ah. Canım neredeyse yarım. Hayvanım. Koşalım şöyle bir. Aldık bunu. Hadi bismillah.